Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gerçekten çok güzel bir şey yapacağız. Peki bugün ne yapacağız? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'a Adopt Me'de iki şey yapacağız. İlki ev turu arkadaşlar ama sadece bir odası hazır değil. Onun için kusura bakmayın. İkincisi ise bugün Adopt Me'de Aleyna Tilki'ye benzemeye çalışacağız. Çok değişik bir şey olacak. Tamam. Öncelikle size evi gezdirmek istiyorum arkadaşlar. Burada beyaz bir ağacım var. Kar yağsın diye yaptım arkadaşlar bunu. Sonra burada kitap okuma yerim var arkadaşlar. Buradan böyle kitap alıp okuyabiliyorsunuz. Sonra burada çalışma yeri var. Buradan böyle ışığı açıp çalışabilirsiniz. Burada bunu ayakkabılık olarak kullanıyorum arkadaşlar. Parkeleri şöyle yaptım. Halımız var. Duvarlarım şu şekilde arkadaşlar. Ben bu duvarı çok seviyorum. O yüzden böyle yaptım. Burada oturmak için, yani salonun normalde hani böyle yerler oluyor ya. İşte klasiğini yaptım işte salonun. Burada televizyon izleme yeri var. Şöyle kitaptan bir tane böyle yastık yaptım koltuğa. Şöyle buraya pet yeri yaptım arkadaşlar. Çok olmadı. Daha henüz bitmedi. Yani mutfak da henüz bitmedi ama bitecek yani. Şu an daha ne yapacağımı düşünüyorum. Henüz böyle arkadaşlar. Daha sonra dekor falan edeceğim arkadaşlar. Buraya böyle bir fiyonk yaptım bu arada. Bunu beğendiyseniz lütfen aşağıya yorumlara yazın. Tabii yorumlar açık olursa arkadaşlar. Şimdi size üst katı göstermek istiyorum. Burada bir misafir odası var. Duvarları çok iyi yapamadım. Misafir odasında böyle bir yatağımız var. Sehpamız var. Buraya bir tane böyle bebek falan olursa diye oyuncak kutusu koydum arkadaşlar. Burayı Tevfik'e yapmıştım arkadaşlar. Şöyle gezdireyim size. Burada Tevfik'in bilgisayarı var. Sonra burada bir ışık var arkadaşlar. Bu Tevfik'in yatağı. Burada Tevfik'in koltuğu var arkadaşlar. Yine aynı şekilde yastık yaptım. Burada bir televizyonum var. Burada gardırobı var arkadaşlar. Çok olmadı ama elimden geldiğince yaptım arkadaşlar. Tevfik'in odası da böyle arkadaşlar ve banyo. Banyomda şu şekilde bir tane çamaşır makinesi yaptım arkadaşlar. Ağzımızı, dişlerimizi fırçaladıktan sonra gargara yapmak için şuraya sarı bir bardak koydum. Ayna koydum. Buraya banyo koydum arkadaşlar. Şu şekilde ve buraya tuvalet yaptım. Bakın. Oturma hilesini yaptım. Bir yerden görmüştüm yine bunları. Burada bir tane de banyom var arkadaşlar. Şu şekilde. Bu banyom da böyle arkadaşlar. Henüz buraya bir şey yapmadım. Yani boş olanı arkadaşlar. İşte benim evim böyle arkadaşlar. O zaman şimdi sizinle hazırsanız Aleyna Tilki olmaya başlayalım arkadaşlar. O zaman önce her şeyimizi şöyle bir çıkartalım.
Ben bu karakteri kaydetmiş miydim? Sanırım kaydetmiştim. Çok hatırlamıyorum. İnşallah kaydetmişimdir. Tamam. Şöyle. Şunları çıkartalım arkadaşlar. Sonra tamam, burada yok. Burada yok. Evet, bunu çıkartalım arkadaşlar. Ve duruşumuzu şöyle hemen çıkartalım. Evet arkadaşlar, öncelikle Aleyna Tilki'nin yüzünü yapacakmışız. Şöyle bir bakalım nasıl yapabiliriz. Tevfik arkamda değişik değişik sesler çıkarıyor kendisi. Şimdi şöyle bu mu diye düşünüyorum. Bu
Ay, birazcık kızgın böyle.
yok. Aleyna Tilki kızgın mı?
<laughs> Birazcık kızgın. Hem mutlu hem kızgın. Evet, bu bence.
Bir bakalım.
Bence bu olur.
Bir dakika. Evet, yüzümüz geldi. Bence de en iyisi bu. Aleyna Tilki'nin kanat olduğunu hatırlamıyorum. Şöyle ay balon alıyordum yanlışlıkla. Şöyle biraz etrafımızdan parıltı çıksın arkadaşlar. Şimdi kıyafetimiz, ben şöyle bir şey düşündüm. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimizi yapmaya devam ediyorum. Şöyle bir ara oyundan attı beni arkadaşlar. O yüzden çıkıp bir daha girmek zorunda kaldım. Şimdi şöyle arkadaşlar, aslında ben şöyle bir şey düşündüm. Hani <laughs> Aleyna Tilki bazen buna benzer şeyler giyebiliyor dedim. Ama tam emin olamadım. O yüzden yapmadım. Burada bebek kıyafetlerine yeni şeyler eklenmiş arkadaşlar. Bakın mesela. Bunları giyebilirsiniz. Şimdi kasuala bakalım arkadaşlar. Kasualda yani yok. O zaman gelelim bakalım. Şimdi daha çok pembe şeyler arıyorum. Yani malum Aleyna Tilki'den bahsediyoruz. Bakalım. Bu belki olabilir arkadaşlar. Bu nasıl? Belki. Evet arkadaşlar, şu an ben biraz daha araştırıyorum. Yanlışlıkla yine videoyu durdurdum. Bir baksam bakalım. Bu ne? Bu yeni mi geldi oyuna arkadaşlar? Galiba, bilmiyorum. Bu nasılmış? Ya arkadaşlar, kıyafet seçmek bu kadar zor muydu ya? Şunu da bırakalım. Şunu da bırakalım. Krem rengi. Bence güzel. Şu an etek almayacağım ya. Aleyna Tilki'nin etek giydiğini çok görmedim. Aslında buradan direkt seçebilirdik ama bilmiyorum.
Hı, bakın. Mesela. Dur dur, şu üstündekini bir çıkartalım. Bakın bu olsun. Tamam. Şimdi Aleyna Tilki'nin saçları sarı arkadaşlar. Tam Aleyna Tilki'nin saçını biliyorum. Bakın. Aynısı. <laughs> Yani. Bakalım. Şimdi şöyle çiçekler olsun mu? Hadi bu da benden. Küpe takalım arkadaşlar. Kuyruk falan takmaya hiç gerek yok zaten. Kolye bakalım. Bakıyorum. <laughs> Bu nasıl? <laughs> Yok, olmadı. Yok ya, şu nasıl? Yok yok, bu hiç olmadı, cadı gibi. Bu neymiş? Yok ya, bu da çok yukarıda duruyor arkadaşlar. Ana bu ne? Cadılar Okulu'ndaki şey gibi. Ama ya niye bunlar böyle hep ağzımızı kapatıyor? Çok yüksek yapmışlar. Adopt Me. Yani bunlar biraz alçak olsun. Allah, o neydi ya? Bizim evden gelmedi kesin de yukarıdan bir ses geldi şimdi. Diye evet. Tevfik de yaptı. Bakalım. Anam, bu ne? Kafama mı oturuyor buna? Nereye oturuyor? Anam. Tipe bak. Tamam, şimdi maskemizi takalım.
Aleyna Tilki'nin maskesi yok.
Bu videoda var ama. Benim videom burası. Stilist olabilir arkadaşlar veya bubble yapabilirim. Bence bubble yapalım. Evet. Şu şekilde arkadaşlar. İşte benim yani yaptığım Aleyna Tilki karakteri arkadaşlar böyle oldu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gittikçe Yaren ve Tevfik ailesi gelişiyor arkadaşlar. Çok mutluyum bu yüzden. Hayallerime ulaşacağım.
Abone
Bunu önceki videoda söyledik. Arkadaşlar, yeni Hay Day videosunu yayınladık. Eğer izlemediyseniz hemen gidip izleyebilirsiniz. O videoda da çok sıkılmıştım ve ne dediğimin farkında değildim. Hemen gidip bakabilirsiniz arkadaşlar. O zaman hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Lütfen ama lütfen kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.